Evet arkadaşlar, herkese selamlar, sevgiler. Bugün Eyüp Sultan'dayız. Tarihi mekanlardan biri Pierre Loti tepesindeyiz. Evet arkadaşlar, Pierre Loti ismini nereden alıyor diyeceksiniz. 1876 yıllarından sonra bir Fransız subayın Osmanlı'ya görev olarak gelmesi sonrasında Osmanlı yaşam biçiminden çok etkilenen Pierre Loti, Osmanlı hayranlığı oluşur. Görev yaptığı sırada Eyüp Sultan'da kalan Pierre Loti, burada yaşayan insanlarla çok derin bir bağ kurar. Daha sonraki yıllarda Türkiye'deki işgalleri falan gördükten sonra Türklerin yanında yer alan açıklamalar ve konuşmalar yapmaya başlar. O kadar ki Türkleri savunmaya geçer her yerde. Daha sonra gelişen olaylarda sonrasında ise Pierre Loti Osmanlı döneminde Sultan Reşat tarafından Türkiye'ye gelişinde törenle karşılanır. Onun adına burada Eyüp'te bir kahveye Pierre Loti ismi verilir.
Türk'ten çok Türkçü olan bu Fransız güzel insan adı burada isim olarak Pierre Loti yolu, Pierre Loti Tepesi olarak geçer. İşte bu görmüş olduğunuz yol Pierre Loti yolu. Bu tepede Pierre Loti Tepesi.
Şey, teras kapalı. Ama oradan şey gözüküyor. Karşı taraf gözüküyor.
Hayır, sen bekliyorlarmış. Ben anlattılar. Yazık ki.
Evet, burada girip kafede çayınızı kahvenizi içebilirsiniz. Çaylar biraz pahalı yalnız, 4,5 TL 7 TL arasında değişmekte. Burada bir seyir terası var.
Herkesin fotoğraf çekilebileceği. Buraya teleferikle de çıkabilirsiniz. Eyüp Sultan'dan teleferikle buraya gelebilirsiniz. Teleferik şuradan kalkıyor. Teleferiğin kalkış yeri orası. Yazın çok kuyruk oluyor teleferikte. Yürümek isteyenler de şu görmüş olduğunuz yerden yukarı doğru çıkıp yürüyebilirler. Teleferik buraya geliyor. Burada indiriyor sizi. Ondan sonra buradaki kafelere, yemek restoranlarına gidebilirsiniz. Buraya gelip buradan muhteşem Haliç, Galata eşrafını fotoğraflayabilirsiniz. Muhteşem bir manzara.
Sen o resimleri bana atamıyorsun bak.